Girdi gir, kalktı kalktı lan. Geç. Aldı gel. Getir Bella. Getir. Bella getir. Getir kızım. Bella. Getir. Al gel. Bella. Bella. Getir. Getir kızım. Getir. Gel. Getir. Getir. Bella. Bella. Getir kızım. Getir. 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 Getir kızım buraya. Bella. Bella. Getir. Aferin benim kızıma. Bırak. Bırak. Bırak tamam bırak. Tamam. Tamam. Temizleyeyim ağzını dur. Hadi bakayım. Aferin sana. Hadi. Hadi yürü.
Zorla düşürdüm onu.
He?
Zorla düşürdüm ben. Nereden attım onu? Ya kafamı çarpacak.
Ben, ben döndü.
Nasıl dönüyorum?
Ben de atmayacak herhalde dedim.
Şey, kamera açık.